Arkadaşlar, burada bir kuru kemik gördüm de bu hangi hayvana ait? Çok merak ettim ya. Bilen olursa lütfen yorumlara hemen yazın da bunu bilmek istiyorum. Vay anasını, bu nasıl bir şeymiş ya? Kılıç diş aslanın çenesine benziyor. Allah Allah. Bir de arkadaşlar, size var ya, bir de ahiret sorusu soracağım. Bakan burayı bilecek misiniz? Burası neresi?
Ama bilecek bunun var bile.
Burayı bilen olursa var ya, yemin ederim tebrik edeceğim, tebrik. Burası neresi? Çok dehşet güzel bir yer ya. Muhteşem, muhteşem. Bu ahiret sorusunu bakalım kim bilecek? <laughs> Bilemezsiniz hayatta.